Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. 4-1'lik Sivasspor galibiyetinin ardından tekrardan seyircilerimizle buluştuk. Çok merak ediliyordu bu maç aslında Nordsjælland maçından sonra 6-1'lik mağlubiyetten sonra Samandıra'da neler oldu, nasıl bir reaksiyon verilecek şeklinde. Ben genel olarak hatalar tabii ki var ama genel olarak iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Özellikle etkili yıldız oyuncularımızın ayakları sayesinde bu skora ulaştık ama bence bir numaralı etken tabii ki de Fred'in geri dönmesi oldu. Sen maçla ilgili neler düşünüyorsun? Genel olarak görüşlerini alayım, ondan sonra devam edelim.
Benim maçla ilgili görüşlerim şu yönde. Resmen geceyle gündüz gibi iki tane maç seyrettik. Biri Nordsjælland maçıydı. Perşembe günkü. Biri de dün akşamki maçtı. Yani şöyle söyleyeyim, dün akşam gerçekten oyun olarak iyiydik. Sivasspor'a yani fazla alan bırakmadık. O bildiğimiz Fenerbahçe'yi gördük. O yoğun pres yapan Fenerbahçe'yi gördük saha içinde. Takımdaşlığı gördük, konsantrasyonu gördük. Ama bunların olmasını sağlayan da çok önemli bir faktör vardı sahanın içinde. Bir oyuncu vardı. O da Fred'di. Yani şöyle söyleyeyim. Bir Fred'in olması bir takımı bu kadar mı çok etkiler abi olumlu yönden dersen bence etkiler. Şimdi basında biliyorsun bazı demeçler vardı. Koskoca Fenerbahçe Fred'e mi bağlı? Bence bağlı abi. Bence bağlı. Çünkü Fenerbahçe'nin oyun aklı Fred abi. Şöyle söyleyeyim, örnek vermek gerekirse ben Fenerbahçe'nin önemli isimlerini, önemli oyuncularını bir evin kolonlarına benzetiyorum. Nasıl dersen şöyle söyleyeyim, o evin kolonları sağlam olmazsa o bina çöker. Biz de bunu nitekim Nordsjælland maçında gördük. Bu kolonların en önemli yapı taşları birincisi Becao, ikincisi Djiku, üçüncüsü Szymanski, dördüncüsü Fred ve beşincisi Ferdi. Siz bu kolonlardan en önemli 3 kişi olmazsa takımın içinde takım çok zorda oluyor abi. Bunu zaten Nordsjælland maçında gördük biz.
Yani 6-1. O maçın da 6-1 olması beni çok şaşırtıyor. Yani şöyle söyleyeyim. En azından bana göre o maçın 3-0 bitmesi lazımdır. Çünkü Fenerbahçe yani 6 tane gol yememesi lazımdı Nordsjælland maçında. Bu Fenerbahçe'ye yakışmadı. Ama ben laflarıma şöyle devam etmek istiyorum, sözlerime. Fenerbahçe benim tahmin ettiğimden daha çabuk bir şekilde toparladı Sivasspor maçında. Dün onu gördük. Bunun da en büyük örneklerinden bir tanesi Fred'in sahada olmasıydı. Bana göre Fred bir başyapıt olmalı Fenerbahçe adına.
Ben şöyle düşünüyorum. Fred Dzeko da maçtan sonra söylemiş zaten açıklama yaptığı açıklamada Fred'i özlediğini, yani takım olarak onun özlendiğini ve ne kadar takımı ileri götürdüğünü. Hatta seninle maçtan önce konuştuğumuzda Fred'in performansının otomatikman Szymanski'ye yansımasını, çünkü Szymanski de fark ettiysen 3-4 maçtır çok iyi oynayamıyordu. O maçlarda Fred'in olmadığı maçlardı. Dün gayet iyiydi Szymanski de, golünü de attı 17. dakikada. Tadic'in de 3 asisti var. Yani çok etkili olamıyor diyoruz bazen. Bazen yani eksik kalabiliyor diyoruz ama onun da yıldız ayağının ne kadar önemli olduğunu dün görmüş olduk. Keza Dzeko'yu da aynı şekilde dün 2 gol attı. Bir tanesi ilk başta kendi kalesine diğer rakip oyuncuya yazılmıştı ama daha sonrasında Dzeko'ya yazıldığını öğrendik. Ben şu açıdan farklı düşünüyorum senden. Şimdi toparladı diyorsun Fenerbahçe ama dün yediğimiz gole bakarsan Samet'in orada bariz hatasını tekrardan göreceğiz. Yani oyuncunun önünde durması, yani bir omuz koysa, bir şey yapsa, bir harekette bulunsa sadece en son Livakovic'e kadar bırakıyor topu.
Evet.
Oosterwolde'nin de tabii ki onun kadar olması da hatası dün vardı ama Samet çok göze battı. İki tane topu ileri vurmaya çalışırken Crespo'ya çarptırdı. Bunun dışında defansif anlamda çok riske girmiyor. Yani ileri vuruyor artık. Çok fazla ileri çıkmıyor. Belki hani o açıdan kendisine belki hoca telkinde bulunmuştur. Hani çok fazla ileri gitme, biraz garantici oyna diye. Ama ben omurga anlamında Fred'in yanında mutlaka iyi bir orta sahanın daha olması gerektiğini düşünüyorum ki orada da herhalde Krunic transferi şu anda bitme aşamasına gelmiş. 3 yıllık bir anlaşma sağlandığı söyleniyor. Net şu anda imza aşamasına kadar gelinmedi ama büyük ölçüde anlaşıldığı söyleniyor.
Evet.
Kendisi Milan'dan istediği teklifi alamamış. Şöyle söyleyeyim, Crespo'yu ben dün çok kötü gördüm. İyi görmedim. Şu anlamda kötü gördüm. Yani skor 4-1 olmasına rağmen eğer skor 6-1, 7-1 olmadıysa, 6-7'ye gidemediysek bunda kesinlikle Crespo'nun çok etkisi var. Çünkü atakları ileri taşımada oyunumuzu yavaşlatan faktörlerden biri. Aldığı topu ya geriye veriyor ya yana veriyor. Ve ayağında geveliyor. Bunu İsmail için söylüyorduk senenin başında. Ama İsmail o açıdan kendisini biraz daha toparladı. Şu anda hatta Hoca belki sarı kart cezası sebebiyle İsmail'i denemedi ama o kadar artık sıkışık sıkışık bir hale geldi ki İsmail'i de daha sonrasında oyuna sokmak zorunda kaldı. Bunun dışında ben tekrardan stoper mevkine döneyim. Yani Beşiktaş maçında bizim işimiz zor olur. Bana öyle gözüküyor ki Beşiktaş maçında işimiz zor olacak. Çünkü Djiku eğer dönmezse yani Beşiktaş'ın da yeni başkanı seçildi. Onlar da kendilerini ona ispatlamaya çalışacaklardır muhtemelen. Ve belki bir prim konusu da onlarda söz konusu olabilir. O yüzden o maçın ben çetin geçeceğini düşünüyorum. Krunić'ten bahsettik. Senin başka eklemek istediğin burada ben Szymanski'yi tekrardan konuşmuştum.
Hı-hı.
Crespo'yu konuştuk. Yani toplu oynama oranlarında dün %51'e 49 gerideydik. Yani toplu oynama anlamında ilk yarıda özellikle ben hani ilk yarının bir 10-15 dakikalık sekansında ilk başta çok iyi bir baskıyla başladık ama daha sonrasında Sivasspor'a da ben yer yer alan verdiğimizi söyleyebilirim. Ama genelinde skoru korumayı bildik. Tartışmalı pozisyonlar da vardı. Sivasspor'un penaltı iddiası vardı. Yani ona penaltı diyenler de var, değil diyenler de var. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Emre Mor oyuna girdi ikinci yarıda. Onda da çok bir etkinlik yok. Bence Jesus döneminde fena sayılmayacak oyunculardan biriydi. Onun katkısını bu sene çok alamadık. Ama tabii ki İrfan'ı unutmayalım. Aklımdayken onu da söyleyeyim. İrfan dün belki de Fenerbahçe kariyerinin en iyi 2-3 maçından birini oynadı. Mükemmel bir gol. Harika bir gol attı. Müthiş çalımıyla, sol ayakla 90'a bıraktı. Gerçekten İrfan'ın da bu kadar iyi olması beni çok mutlu ediyor ve hani Cengiz'in performansını da göz önüne aldığımızda keşke biraz daha İrfan'a bu şekilde olacağını bilseydik de biraz daha ona yatırım yapsaydık diye düşünüyorum.
Evet.
Hatta başka bölgelere de Cengiz'in parasını verebilirdik.
Evet, doğrudur. Ben İrfan Can Kahveci konusuna bir parantez açmak istiyorum. Senin de demiş olduğun gibi şahane bir gol attı. Mükemmel, enfes bir gol attı. Kendi demeçlerinde şöyle bir şey söylemişti dün akşam. Benim attığım gol, yani ben o golü atarken o golü çok izlemiştim. O golü Gençler Birliği'ndeyken, ben altyapısındayken Hurşit vardı Gençler Birliği'nde biliyorsun.
Hurşit Meriç.
Hurşit Meriç. Ondan gördüm demişti ve çalışmıştım demişti. Yani şöyle söyleyeyim, bence işe yaramış. Üstüne de koyduğunu görüyoruz. Yani vuruş anlamında topu Sağa çekip sola çekip bir daha mükemmel bir vuruş yaptığını gördük. Yani rakibi de iyi orada fake yaptı, kandırdı. İrfancan Kahveci zaman zaman bunları deniyor. Ama fırsatını bulduğu anda da, açıyı bulduğu anda da yani affetmiyor abi. Biz İrfan Can'dan bunları bekliyoruz. Bu tür golleri bekliyoruz.
Hı hı.
Oyun içinde olmasını bekliyoruz İrfan Can'ın. Oyuna katkı yapmasını bekliyoruz. Öte yandan ben Emre Mor'a da biraz değinmek istiyorum. Emre Mor da biliyorsun çok önemli bir sakatlık geçirmişti. Yaklaşık 2 ay oldu galiba. 1,5-2 ay, 2 ay civarı oldu diye biliyorum ben. Uzun bir aradan sonra takımda süre aldı. Uzatmaları da dahil edersek 15-20 dakika civarı bir süre aldı. Bu süre içinde de ben bir pozisyonda Emre Mor'un o eski biliyorsun oyununu gördüm. O eski havayı gördüm. Yani sağından atıp solundan geçmeye çalıştı. Rakibi tarafından yere indirildi. Emre Mor şu anda kendisini deneme sürecinde. Bir pozisyonda aslında orada pas vermesi lazımdı ama vermedi. Emre Mor da ritim tutturmaya çalıştığını ben düşünüyorum. Biraz kendisini düşünüyor diye düşünüyorum. Tempo kazanmak açısından. Emre Mor da gayet ben iyi gördüm kendime göre. Zamanla düzelecektir Emre Mor. Öte yandan ben Fred'e değinmek istiyorum biraz.
En önemli kısım o ya. Fred, yani hücum hattımızın az önce bahsettiğin sen kolon örneğinden verdin. Ben de insan iskeletinden omurga örneğinden gitmek istiyorum. Yani o omurganın temel direği, o denge unsuru bence bir numara şu anda Fred. Diyeceksin neden Djiku değil? Şu anda Djiku'nun oynamamış olduğu versiyonda da biz Fred'i gördük ve hani bu galibiyette bence aslan payını kesinlikle Fred'e vermemiz lazım. Çünkü gollerde belki doğrudan etkisi yok diye gözükebilir ya da pozisyonlar için doğrudan olmadığı düşünülebilir.
Evet.
Ancak takım onun sayesinde geri gitme ihtimalini ortadan kaldırıyor. Yani Fred ileri çıktığı için herkes ileride olmak zorunda. Herkes ona göre şekil alıyor ve mükemmel bir oyun ortaya çıkıyor. Bence oyun aklı ve müthiş fizik kapasitesiyle, yani o gücüyle hoca da ona kıyamadı diyelim.
Evet.
İyi de yaptı. Çıkardı onu ikinci yarıda. Çünkü saklaması gerekiyor. Birkaç pozisyona da sakatlık riskiyle girdi. Dolayısıyla o önemli. Sen Fred'le ilgili söylemek istediklerini tamamla. Sonradan Beşiktaş maçıyla ilgili düşüncelerini alacağım.
Tamam, ben devam edeyim. Üçüncü dakikada bir pozisyon yaşandı. Yine pozisyonun içinde Fred vardı. Tadic vardı. Szymanski vardı. Gol kaçtı. Ondan sonraki bir pozisyonumuzda, gol olan pozisyonumuzda yine pozisyonun içinde Fred vardı. Fred'in Tadic'e pasında Tadic topu Szymanski ile buluşturdu ve Szymanski Cezayı kesti. Yani inanılmaz bir pozisyondu. Ben gerçekten şöyle söylemek istiyorum. Yani Fred'in olduğu her maçta biz taraftar olarak çok rahatız abi. Ben çok rahat maç seyredebiliyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Yani
Ama şöyle de söylemek istiyorum. Ben dünkü Fenerbahçe Sivasspor maçında Sivasspor'u bizim Nordsjælland karşısındaki Fenerbahçe olarak gördüm abi. Yani nasıl dersen biz Nordsjælland karşısında tam bir Sivasspor gibi oynadık abi. Dün akşamki Sivasspor gibi oynadık. Baskıdan çıkamadık Nordsjælland maçında.
bence Sivasspor bizim Nordsjælland'a karşı oynadığımızdan daha iyi oynadı. Çünkü şöyle, yani ben şu açıdan düşünüyorum.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Bizde orijinal mevkisinde oynamayan çok oyuncu vardı. Çok oyuncu dedim de şöyle, başta İsmail vardı.
Yani onu söylüyorum.
Çok oyuncu demeyelim.
Evet.
İsmail vardı. İsmail'in orada olması zaten yetti. Yanında da Yusuf var. Onun da hiçbir tecrübesi yok.
Tabii.
Hata yapacak. Desek zaten ortada Crespo. O da bir şey yapmadı. Yani takım halinde kötüydük ama orijinal mevkisinde, orijin mevkisinde oynamayan İsmail yüzünden belki de hani ana faktörlerden biri olarak ben onu sayabilirim.
Evet.
Çünkü ne yapacağını şaşırdı maçta. Birçok gol yedik. Livakovic olmasaydı daha da çok yiyecektik Nordsjælland maçında. Dünkü maçta ama ben dediğim gibi Fred'in oyununun bu kadar etki edeceğini sakatlık öncesi ve sakatlık sonrasında gördükten sonra gerçekten bir kez daha fark etmiş oldum.
Evet. Anlatmaya çalıştığım da o zaten. Normal bir Fenerbahçe olsaydı Nordsjælland maçında biz şu andaki Sivasspor'un durumuna düşmezdik. Eksiklerimiz var. Zaten sıkıntı çektiğimiz durum da zaten o yüzden yani. Çok eksikle gittik Nordsjælland deplasmanına. Ferdi zaten yoktu o maçta. Becao Djiku yoktu. Fred yoktu. Sen ilk 11'inin mihenk taşlarını zaten oyuna alamadın abi. Sakat hepsi. Alamadın. Yani bu yüzden bu sıkıntıları yaşadık abi.
Doğru. Şimdi Beşiktaş maçı var. Bence zorlu olacak. Az önce bahsettiğim gibi başkan da değişti orada. Sen neler düşünüyorsun önümüzdeki Beşiktaş maçı ile ilgili? Özellikle ben defans hattında çok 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 dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bir an önce Djiku'nun oraya yetişmesi lazım. Yetişmezse de hocanın artık nasıl bir B planı yapması lazım ki hoca B planlarında biraz problemli. O yüzden orada yapacağı düzeni ben çok merak ediyorum.
Şimdi öncelikle biliyorsun senin de söylemiş olduğun gibi yönetim değişti Beşiktaş'ta. Ben kongreyi izledim.
Seçim yayınını izledim Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Yani çok olağanüstü bir hava, çok enerjik bir havayla Fenerbahçe maçına hazırlanıyorlar. Benim gözlemlediğim kadarıyla.
İlk maçları olacak zaten.
İlk maçları olacak ve kesinlikle zor olacak. Yani hiç kimse Beşiktaş'ın bana son 2-3 maçki kötü oyunundan bahsetmesin.
Rıza Hoca da sadece bu maça hazırlandığını özel olarak yani defalarca dile getirdi. O da bakalım inşallah biz galibiyetle ayrılacağız.
Tabii.
Çünkü Rıza Hoca bize özel olarak bilenen bir hoca sürekli. Bakalım bu hafta cumartesi günü ne olacak göreceğiz.
Zaten anlatmaya çalıştığım doğru. Zaten seçimi Rıza Hoca'ya bağlayacaktım ben de. Rıza Çalımbay'a. Beşiktaş şu anda bütün ağırlığını Fenerbahçe maçına verdiğini ben görüyorum. Psikolojik anlamda, fiziksel anlamda. Bir öbür taraftan da bakarsak bir diğer taraftan da Serdar Aziz'in iyileştiğini ben duydum. Serdar Aziz'i ne kadar oynatacak hoca? Ne kadar süre verecek? Riske atacak mı? Riske atmayacak mı sakatlığından dolayı?
Dönüşü nasıl olacak? Eğer bu maça mı şey yapacak yani direkt bu maça mı koyacak onu?
Dönüşü nasıl olacak? Evet, bu maça mı koyacak onu? Aynen senin de demiş olduğun gibi. Çünkü dün akşamki maçta Fred'i 75. dakikada oyundan aldı. Fred'i korumak istedi İsmail Hoca sakatlıktan dolayı. Bir daha sakatlık yaşanmasın diye. Ben de aynı şekilde İsmail'i de, İsmail demişim pardon, hep karıştırıyorum, kusura bakma. Serdar Aziz'i de ben deneyeceğini düşünüyorum. Maç saatine kadar idmanlarda deneyecektir, durumunu gözlemleyecektir, son durumunu. Ben büyük ihtimal bizim savunma tandemimiz Serdar Aziz ve Djiku olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda
Çünkü Oosterwolde'nin de ana mevkisi bek olduğu için orada tabii ki Samet kadar riskli olmasa da biraz güven sorunu yaşıyoruz. Yani biz bu maçları zar zor bu şekilde atlattıysak hani bu saatten sonra bizim ilk önem vermemiz gereken transfer anlamında söylüyorum. Orada da Çağlar ismi geçiyor. Stoper çok önemli. Özellikle hani yabancı sınırından dolayı biraz daha Çağlar üzerinde duruluyor. Onunla ilgili de geçtiğimiz günlerde program yapmıştık. Yani stoper mevki şu anda Fred'in orta sahaya katılımından sonra ana gündem maddesi.
evet, bir nevi toparlarsam ben aşağı yukarı benim Beşiktaş maçındaki ilk 11 düşüncem şu yönde. Kalede Livakovic olacaktır. Savunmanın solunda Ferdi olur. Stoper tandeminde Djiku olacak. Yanında Serdar Aziz olur.
Sağ bekte Osayi Samuel'i göreceğimizi düşünüyorum ben. Önünde Fred, İsmail. Onların bir önünde Szymanski olacaktır diye düşünüyorum. Kanatta aynen.
Oradan sonrası aynı zaten. Evet.
Tadic olacaktır, Dzeko olacaktır. Bir de İrfan Can Kahveci, bir de İrfancan Kahveci olacaktır diye düşünüyorum.
İrfan Can abi. Ya ben mesela stoper mevkinde Serdar Aziz ihtimalindense hala neden denenmediğini bilmiyorum ama Mert Müldür'ü bir görmek istiyorum stoperde. Hani hoca acaba hiç denemiyor mu onu? Çünkü hem oyuna daha sonradan girdiği maçlarda hem ilk başta başladığı maçlarda fena bir görüntü çizmiyor diye düşünüyorum ben. Çizmedi diye düşünüyorum Mert Müldür'ü.
Gitmedi, evet.
Defansif olarak da bir background'u belki stoper olarak çok aşırı yok ama sonuçta oynayabildiği mevkilerden biri. Neden orada denemiyor? Neden özellikle Samet'i deniyor hoca? Bu kadar hataya rağmen. Ona da çok anlam veremiyorum. Keşke hani Mert Müldür'ü orada görsek diyorum ben de. Çünkü Samet'le bu iş olmayacak.
Ben de katılıyorum sana. Samet tedirgin. Milli takımdaki gibi rahat oynayamıyor abi.
Evet.
Türk milli takımında.
Aynen.
Bunun sorunlarını araştırılması lazım abi.
Aynen öyle.
Çünkü bunun biliyorsun psikolojik boyutu Fenerbahçe'ye çok yansıyor. Yani bilmiyorum artık bir psikologla mı görüşmesi lazım. Gerçekten milli takımdaki rahatlığı yok yani Samet'in.
Evet. Ya bazı toplarda, bazı yaptığı müdahalelerde alkış da aldı ama genel olarak yine hataları yani bir fundamental hataları, temel hataları göze çarpıyor. O yüzden bence Mert Müldür'ün orada bir an önce denenmesi lazım. Şu açıdan söylüyorum. Serdar da tabii ki olabilir ama Serdar'ın nasıl döneceğini bilmediğimiz için bunu söylüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Ufak bir ekleme daha yapmak istiyorum ve kapatalım programı istersen. Ben bir sürpriz daha bekliyorum stoper bölgesinde. Benim saymış olduğum isimler de olmayabilir belki. Ben demiştim Djiku'yla Serdar Aziz olur. Belki o bölgeye Djiku yetişmezse Mert Müldür'ü görebiliriz Serdar Aziz'in yanında. Ya da Serdar Aziz olmazsa Mert Müldür'le Djiku'yu görebiliriz.
Bence kesinlikle Djiku'nun olması lazım artık. Yani bu saatten sonra olmamasının bir bahanesi olamaz.
Evet.
Yani kaç hafta oldu yetişecek yetişecek dedi. Djiku'nun bir şekilde dönmesi lazım. İnşallah Djiku döner de orada o problemleri. Çünkü savunmamız ne kadar iyi olursa hücumumuz da ona göre planlanıyor. Bak orta sahada Fred'in etkisini şak diye gördük. Bu takıma zaten Djiku, Becao, hadi Becao'yu bir kenara ayırıyorum ama Djiku katılmadığı sürece bence yine bir kısım eksik olacak. Dolayısıyla bir an önce ana gündem maddesinin Djiku'nun tekrardan takıma kazandırılması olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü enerjik bir Fred orta sahada hem stoper hattını rahatlatıyor bizim, hem ileriye bir güven veriyor. Zaten Dzeko'nun da demeçlerinde gördük. Yani nefes alıyoruz abi. Bizim stoper hattımız, defans hattımız nefes alıyor arkada. Fred'in enerjikliği sayesinde.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Anlatacaklarım bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hafta içi yine transfer haberleri muhtemelen olacak.
Ben teşekkür ediyorum.
Onlarla ilgili yayınlarımızı yapmaya devam ederiz. Glenmos ve Kargonova'nın katkıları hazırlayıp sunduğumuz programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.